Bir yüzük neden hiç çıkarılmaz? Birine ait olduğu için mi? Yoksa bir karara tanıklık ettiği için mi? Peki ya o yüzük, hiç yaşanmamış bir hayatın tek kanıtıysa? Yüzüğü ilk fark eden tesadüfen fark etmedi. Kemal ayrıntıları fark eden biriydi. İnsanların konuşurken parmaklarını nereye koyduğunu, sustuklarında omuzlarının nasıl düştüğünü bilirdi. Nermin'in yüzüğünü de bu yüzden fark etti. Nermin yetmiş yaşındaydı. Sağ elinin yüzük parmağında ince ama ağır duran bir yüzük taşıyordu. Altın değildi. Gümüş de sayılmazdı. Mat bir parlaklığı vardı. Yıllarla törpülenmişti. Kemal bunu ilk kez Nermin çay bardağını uzatırken gördü. Yüzük bardağın camına çarptı. Hafif bir ses çıktı. Kemal o sesi unutmadı. Nermin, kocası öldükten sonra yüzüğü çıkarmamıştı. Ama bu yüzük evlilik yüzüğü değildi. Kemal bunu biliyordu. Çünkü Nermin'in sol elinde evlilik yüzüğünün bıraktığı iz hala duruyordu. Sağ elindeki yüzük ise ondan çok daha eskilere aitti. Kemal, Nermin'in kızı Aylin ile evliydi. Aylin birkaç aylığına yurt dışına gitmişti. Annemi yalnız bırakma demişti. O pek bir şey söylemez ama yalnızlığı ağırdır. Kemal bu cümleyi ciddiye almıştı. İlk günler ev sessizdi. Nermin sabahları erkenden kalkar, mutfağa pencereyi açar. Sonra salondaki koltuğa otururdu. Yüzüğü hiç çıkarmazdı. Kemal bir gün cesaretini topladı. Elin acımıyor mu? Diye sordu. Hep takılı duruyor. Nermin yüzüğe baktı. Acıtmıyor, dedi. Ağırlığı alışkanlık. Evlilik yüzüğü mü? Nermin başını iki yana salladı. Hayır. Bu kadar. Kemal sormadı ama merak etti. Günlerden bir gün Nermin mutfakta hamur yoğururken yüzük parmağına yapıştı. Çıkarmaya çalıştı ama başaramadı. Kemal uzaktan izledi. İsterseniz çıkarayım, dedi. Nermin durdu. Bir an tereddüt etti. Sonra yavaşça elini uzattı. Kemal yüzüğü çıkardı. Avucunda tuttu. Yüzük sıcak değildi ama soğuk da sayılmazdı. İnsan tenine alışmıştı. Masaya bırak, dedi Nermin. Kemal yüzüğü masaya koydu. Nermin hamuru bitirdi. Ellerini yıkadı ama yüzüğü geri takmadı. Bu, Kemal'in dikkatini çekti. Unuttunuz, dedi. Nermin yüzüğe baktı. Bazen unutmak gerekir, dedi. Hatırlamak için. Bu cümle Kemal'in içinde bir yere oturdu. Akşam yemeğinde Nermin sessizdi. Kemal yüzüğün masada durduğunu fark etti. Takmayacak mısınız? Diye sordu. Nermin başını kaldırdı. Bu yüzük, dedi. Birine ait değil. Kemal şaşırdı. O zaman neden?
Çünkü bir karara ait, dedi Nermin. Kemal sustu. Gece Kemal uyuyamadı. Salona çıktı. Masada yüzük yoktu. Koridora baktı. Nermin kapının önünde duruyordu. Elinde yüzük vardı. Takıyor musunuz? Diye sordu Kemal, istemeden. Nermin gülümsedi. Hayır, dedi. Yerine koyuyorum. Nereye? Hatırladığım yere. Kemal yaklaşmadı ama kalbi hızlandı. Ertesi gün Nermin bahçeye çıktı. Yüzük yine parmağındaydı. Kemal dayanamayıp sordu. Bu yüzüğü ilk ne zaman taktınız? Nermin güneşe baktı. Evlenmeden önce, dedi. Kiminle? Nermin cevap vermedi ama yüzünü Kemal'e döndü. Bazı yüzükler, dedi. Evlilikten önce takılır ama evlilikle çıkarılmaz. Kemal o an anladı. Bu yüzük bir başlangıca değil, bir vazgeçişe aitti. Akşam Aylin aradı. Anne iyi mi? İyi, dedi Kemal. Ama yüzüğü hiç çıkarmıyor. Telefonun diğer ucunda bir sessizlik oldu. Hangi yüzük? Diye sordu Aylin. Kemal durdu. Sen bilmiyor musun? Bilmiyorum, dedi Aylin. Anne yüzüklerinden hiç bahsetmez. Kemal telefonu kapattığında şunu düşündü. Demek ki bu yüzük yalnızca Nermin'e aitti ve belki de onu fark eden ilk kişi kendisiydi. Masaya baktı. Yüzük pencerenin ışığında sessizce duruyordu. Kemal ilk kez şunu hissetti. Bu evde bir sır vardı ve o sır parmakta değil, kalpte taşınıyordu. Bir insanın taşıdığı şey mi ağırdır? Yoksa onu neden taşıdığını kimseye söylememesi mi? Bazı sırlar vardır. Paylaşıldığında hafiflemez. Ama doğru kişi bildiğinde artık can yakmaz. Ertesi sabah Nermin yüzüğü takmadan kahvaltıya oturdu. Bu Kemal'in gözünden kaçmadı. Yüzük masadaydı. Pencerenin önünde. Işık vurdukça mat bir parıltı yayıyordu. Kemal sormadı ama bakışları oraya gidip geliyordu. Bugün takmayacak mısınız? Diye de sormadı. Çünkü artık bazı soruların cevabı sorulmadan verilmeliydi. Nermin çayını yudumladı. Bazen, dedi birden. İnsan bir şeyi yanında taşımadan da ona sadık kalabilir. Kemal başını kaldırdı. Sadakat bir kişiye olmaz her zaman, dedi Nermin. Bazen bir karara olur. Bu kelime yeniden aralarına yerleşti. Karar. Öğleden sonra Nermin dolabı düzenlemek istedi. Kutuları indirir misin? Diye sordu. Kemal üst raflardan eski bir ahşap kutu indirdi. Kutunun içinde mendiller, eski bir tarak, birkaç sararmış fotoğraf vardı. En altta bir zarf. Zarfın üzerinde tarih yoktu ama yazı eskiydi. Kemal zarfı uzattı. Bu da var.
Nermin zarfı eline aldığında durdu. Uzun süre bakmadı, açmadı. Bunu da bırak dedi. Kemal zarfı masaya koydu. Yüzükle yan yana duruyordu. Bunlar aynı zamandan mı? Diye sordu dikkatle. Nermin başını salladı. Evet. Aylin biliyor mu? Hayır. Bu cevap kesindi. Akşamüstü yağmur başladı. Nermin pencerenin önüne geçti. Kemal salondaydı. O yüzük, dedi Nermin. Ben evlenmeden önce takıldı. Kemal sessizce dinledi. Bana ait değildi diye devam etti. Ama bana verildi. Kim verdi? Nermin bir an sustu. Bir adam. Kemal'in kalbi hızlandı ama yüzü değişmedi. Onu seviyor muydunuz? Hayır, dedi Nermin. Ama onunla yaşayabilirdim. Bu cümle, sevgiden daha ağırdı. Peki neden evlenmediniz? Nermin gülümsedi. Çünkü bazı hayatlar yaşanabilir olduğu halde seçilmez. Kemal bu cümleyi içine aldı. Bu yüzüğü çıkarmadım, dedi Nermin. Çünkü bu yüzük ihanet değildi. Bir hatırlatmaydı. Neye? Kendime, dedi. Seçtiğim hayata. O gece Nermin yüzüğü yine taktı. Ama bu kez Kemal'in görmesini saklamadı. Bak, dedi. Bunu sana anlatıyorum. Çünkü ben sormadım, dedi Kemal. Nermin başını salladı. Evet. Bu bir teşekkürdü. Ertesi gün Aylin aradı. Anne nasılsın? İyiyim, dedi Nermin. Evi toparlıyoruz. Kemal sana yük olmuyordur umarım. Nermin gülümsedi. Hayır, dedi. O sadece yerini biliyor. Kemal bunu duydu ve ilk kez bir evde misafir değil, emanetçi gibi hissetti. Akşam Nermin yüzüğü masaya bıraktı. Zarfı da yanına koydu. Bunlar, dedi, aynı hikayeye ait. Kemal zarfı eline almadı. Okumayacağım, dedi. Biliyorum, dedi Nermin. Ama bilmeni istedim. Yüzüğü neden hiç çıkarmıyorsunuz? Nermin cevap vermeden önce uzun süre düşündü. Çünkü bu yüzük, dedi sonunda. Birine verilmiş bir söz değil, kendime verilmiş bir söz. Kemal başını eğdi. O zaman çıkarmamanız sadakatsizlik değil. Dürüstlük, dedi Nermin. Bu kelime her şeyi yerine oturttu. Gece olduğunda Kemal odasına çekildi. Ama uyumadan önce masaya baktı. Yüzük ve zarf yan yanaydı. İçinden geçirdi.
Demek ki bazı yüzükler evliliği değil, insanın kendisine verdiği sözü temsil ediyormuş. Ve ilk kez şunu hissetti. Bu sırrı bilmek onu ağırlaştırmamıştı. Aksine, Nermin'in omuzlarındaki yük biraz olsun paylaşılmıştı. Bir sırrı saklamak mı daha zordur? Yoksa onu doğru kişiye anlatmak mı? Bazı sözler vardır. Söylenmediği sürece ağırdır. Söylendiğinde ise insanı hafifletir. Peki ya o söz yıllardır bir yüzüğün içinde saklıysa? Zarf o gün masada daha uzun kaldı. Kimse dokunmadı ama ikisi de orada olduğunu biliyordu. Nermin sabah yüzüğü taktı. Bunu özellikle yaptı. Kemal fark etsin diye değil, kendisi unutmasın diye. Kahvaltı sırasında Aylin aradı. Bu kez sesi daha temkinliydi. Anne dedi. Dün bir şey hissettim. Ne hissettin kızım? Evde. Durdu. Bir sessizlik. Nermin gülümsedi. Sessizlik kötü bir şey değil dedi. Bazen düzen demektir. Ama bazı sessizlikler dedi Aylin, saklar. Kemal mutfakta bardağı yerine koyarken durdu. Bu cümle havada kaldı. Öğleden sonra Aylin eve döneceğini söyledi. Bir iki gün kalacağım dedi. Sizi görmek istiyorum. Telefon kapandıktan sonra Nermin masaya baktı. Yüzük zarf geliyor dedi. Anladım dedi Kemal. Zor olacak dedi Nermin. Ama dürüst olmak zorunda değilsiniz dedi Kemal. Sadece sakin olmanız yeter. Bu cümle Nermin'i rahatlattı. Aylin geldiğinde ilk işi annesine sarılmak oldu. Sonra gözleri masaya takıldı. Bu zarf, dedi. Nermin cevap vermedi. Anne dedi Aylin. Sen bana bir şey söylemiyorsun. Nermin kızına baktı. Söylenmesi gereken her şey dedi. Söylendiğinde yerini bulur. Ama ben senin kızınım. O yüzden seni koruyorum dedi Nermin. Aylin gözlerini Kemal'e çevirdi. Sen biliyor musun? Kemal bir an durdu. Sonra başını salladı. Bir kısmını dedi. Bu cevap Aylin'i durdurdu. Benden saklanan bir şey var. Saklanan değil dedi Nermin. Bekleyen. Akşam yemeğinde hava ağırdı. Aylin yüzüğe bakıp sordu. Anne, bu yüzüğü neden hiç çıkarmıyorsun? Bu soru ilk kez bu kadar açık sorulmuştu. Nermin yüzüğe baktı. Sonra kızına. Çünkü bu yüzük dedi. Bana kim olduğumu hatırlatıyor. Babam mı verdi? Hayır. O zaman kim?
Nermin derin bir nefes aldı. Bir ihtimal, dedi. Yaşanabilecek ama yaşanmamış bir hayat. Aylin şaşırdı. Bu ne demek? Bazı seçimler, dedi Nermin, yapılmadığı halde ömür boyu taşınır. Kemal başını eğdi. Bu konuşma ona ait değildi. Gece olduğunda Aylin odasında ağladı ama annesinin yanına gitmedi. Nermin salonda yalnız kaldı. Yüzüğü çıkardı, masaya koydu. Kemal yanına geldi. Şimdi mi? Diye sordu. Bilmiyorum, dedi Nermin. Ama ilk kez çıkarınca eksik hissetmedim. Kemal yüzüğe baktı. Bu iyi bir şey, dedi. Nermin zarfı aldı. Elinde tarttı. Bunu açsam, dedi. Her şey değişir mi? Belki, dedi Kemal. Ama açmazsanız da değişti. Nermin gülümsedi. Doğru. Zarfı masaya bıraktı. Açmadı. Ertesi sabah Nermin bahçeye çıktı. Yüzüğü takmadı. Aylin pencereden baktı. Annesinin eli boştu. Kalbi sıkıştı. Kemal de fark etti ama bir şey söylemedi. Nermin çiçeklere baktı. İçinden geçirdi. Demek ki yüzük beni ayakta tutan şey değilmiş. Ben zaten ayaktaymışım. O an anladı. Bu hikaye yüzükle bitmeyecekti. Ama yüzük artık hikayeyi taşımak zorunda değildi. Bir yüzüğü çıkarmak, verdiğiniz sözü bozmak mıdır? Yoksa o sözü artık parmakta taşımaya gerek kalmadığını anlamak mı? Bazı kararlar vardır. Sessizce alındığında en doğru halini bulur. Sabah güneşi bahçeye vurduğunda Nermin elini yüzük parmağına götürdü. Boştu. İlk kez bu boşluk ona eksiklik gibi gelmedi. Mutfağa geçti. Aylin masadaydı. Gözleri annesinin eline takıldı. Takmıyorsun, dedi. Bu bir soru değildi. Evet, dedi Nermin. Bugün takmıyorum. Aylin durdu. Bu kalıcı mı? Nermin çayı ocağa koydu. Kalıcı olan şeyler, dedi. Parmakta durmaz. Bu cevap Aylin'i susturdu. Kahvaltıdan sonra Nermin zarfı aldı. Masaya koydu. Kemal salondaydı ama konuşmadı. Bunu açmayacağım, dedi Nermin. Neden? Diye sordu Aylin. Çünkü o zarf, dedi Nermin. Beni ben yapan bir karara tanıklık ediyor. Kararın kendisi yetiyor. Aylin gözlerini kaçırdı. Ama ben biliyorum, dedi Nermin. Bilmek istiyorsun. Nermin kızının elini tuttu. O yüzüğü bana veren adamla evlenebilirdim, dedi. Ama seçmedim. Babamı seviyor muydun? Evet, dedi Nermin. Ama sevgi her zaman ilk tercih değildir. Bazen en doğru olandır. Aylin'in gözleri doldu. O zaman bu yüzük bir pişmanlık değil.
Bir dürüstlük, dedi Nermin. Kemal başını eğdi. Bu cümle her şeyi yerli yerine koymuştu. Öğleden sonra Nermin yüzüğü aldı. Küçük bir bezle sildi. Bir kutuya koydu. Ne yapacaksın? Diye sordu Aylin. Saklayacağım, dedi Nermin. Ama taşımayacağım. Nereye? Kendime, dedi. Hatıra olarak kutuyu çekmeceye koydu. Kapattı. O an, yıllardır ilk kez çekmecenin kapandığını gerçekten hissetti. Akşamüstü Kemal valizini hazırladı. Gidiş vaktiydi. Nermin kapının önünde durdu. Burada olduğun için. Sadece yanınızdaydım, dedi Kemal. Fazlası değil. Bazen sadece yanında olmak çoktur, dedi Nermin. Kemal durdu. Yüzüğü çıkarmanız benimle ilgili değil, dedi Nermin yumuşakça. Ama senin duruşun kararımı kolaylaştırdı. Kemal başını salladı. Bu yeter. Aylin eşine sarıldı. Teşekkür ederim, dedi. Annemi koruduğun için. Kemal kapıya yöneldi. Son kez Nermin'e baktı. Yüzüğe bakmadı. Bu da bir saygıydı. Akşam Nermin bahçede oturdu. Aylin yanına geldi. Anne, dedi. O yüzükle yaşamak zor muydu? Nermin düşündü. Hayır, dedi. Zor olan, onun bana neyi hatırlattığını kimseye söylememekti. Şimdi. Şimdi hatırlıyorum, dedi. Ama taşımıyorum. Aylin annesinin omzuna başını yasladı. Keşke daha önce konuşsaydık. Konuşmak için bazen doğru zaman değil, dedi Nermin. Doğru olgunluk gerekir. Gece olduğunda Nermin odasına geçti. Çekmeceyi açtı. Kutuyu çıkardı. Yüzüğe baktı. Sonra kutuyu kapattı. İçinden geçirdi. Demek ki bir yüzük bir hayatı temsil edebilir. Ama bir hayat bir yüzüğe sığmak zorunda değil. Işığı kapattı. Koridordan geçerken aynaya baktı. Elinde yüzük yoktu ama duruşu daha dikti. Ev sessizdi ama tamamlanmıştı. Ve Nermin şunu biliyordu. Bu yüzük hiç çıkarılmamıştı. Sadece taşınmasına artık gerek kalmamıştı.